Yani yardım toplamaya e, savaş yirmi dört Şubat başladı. Zaten burada toplandık hepimiz e, kızlarla birbirimize destek vermek için e, çok ağladık. iki üç gün ağladık. Ondan sonra dedik ağlayınca iş olmuyor. Bir böyle işe giriştik. Ben tamamen bütün tercüme işleri bırakıp bu işe yoğunlaştım. E, ve insanlar yavaş yavaş bir paket, iki paket, bir koli, beş koli getirmeye başladı ama birinci hafta biraz az geldi. İkinci hafta inanılmaz çok yardımlar geldi. Ee, eczaneler, iş adamlar, vatandaşlar, herkes sağ olsun çok aktif bir şekilde bize yardım etti. Da e, şu an geçen hafta e, bir araç direkt depoya gönderdik. Çatalca'da bulunuyor depo. E, şimdi ve çok hızlı bir şekilde direkt Ukrayna'ya gitti e, bir tır. E, şu an tekrar yardım topluyoruz ve e, herkes e, Ukrayna acıyan, Ukrayna'yı desteklemek isteyen e, lütfen yardımınızı bekliyoruz. Çünkü gerçekten e, savaşı bırak, orada e, kalan e, çocuklar, kadınlar, e, bodrumlarda, sığınaklarda, e, çok soğuk yerlerde bekliyorlar. E, yiyecek az, evleri yıkıldı. O yüzden Türklerden yardım bekliyoruz. E, lütfen, e, çünkü bu Bu büyük bir nasıl bela, bu savaş herkesin başına gelebilir. Biz de hiç beklemiyorduk. Hatta savaştan bir gün önce biz annemle konuştuk. Ya diyorum anne asla vurmazlar, asla yapamazlar ama maalesef başladı ve oldu ve korkunç bir şekilde başladı. Bu yüzden duyarlı olalım. Ne var şu an çünkü mülteci de geliyor Ukrayna'dan, Ukrayna vatandaşları ve duymuştunuz haberlerde hiçbir şey yanına alamadılar. Bir küçük bavulla geliyorlar. O yüzden evde kıyafetiniz varsa, yiyecek varsa bir şey hep paylaşıp birbirimize destek verelim lütfen.
Yardımlar topluyoruz. Her yani her hafta Iryna Hanım'ın ofisine sürekli yardımları getirmeye çalışıyoruz. Herkes işte bazen Türk komşularımız veriyor, bazen kendi işte Ukrayna halkımızdan kim ne getirebiliyorsa, ne yardımcı olabiliyorsa gelip burada çok toplu bir şekilde bunları topluyoruz. Ayrıyetten Türk insanlar bize çok çok yardımcı oluyor. Mesela bir örnek anlatayım. Bir arkadaşım var.
Kendilerin bir milyoncu dükkanları varken ben gidip ondan birkaç tabak istedim. Daha uygun alayım diye. İndirim bana yap diye istedim. Fakat babası o kadar duygulandı ki bir çuval yardım verdi. Hiç ücret almadı. Aldı, verdi. Al sana kardeşim, bir daha bir şey gerekecekse mutlaka gel dedi. Çocuklar bile kendi oyuncakları koyuyorlar. En sevdiği oyuncaklar kalbinden ayırıp kutuya koyuyorlar. Diyorlar anne oradaki çocuklara daha çok oyuncağa ihtiyacı var, daha çok sevgiye ihtiyacı var, daha çok sıcaklığa ihtiyacı var ki bu şekilde veriyorlar.